Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şurada Colette'imiz var. Ama yedi seviye. Ve yine Cin çıktı bana video dışı arkadaşlar. Şu tam şuradaki, dur. Heh, göstereceğim. Şu otuz dokuzdaki büyük kutudan e, Cini çıktı. kırktaki büyük kutudan da Özveri, yani Colette'nin aksesuarı. Colette'nin bir sonraki atışı düşmanlarına maksimum saldırı oranıyla verir. Hasar verir. Veya özel hedefleri iki kat hasar verir. İşte. İşte alırım. Evet, çok kötü şeyler var yine dükkanda. Tunji Kulesi. Tunik mi ne? Her neyse. Ar- arkadaşlar yarın da bir tane şey mega paket açılım videosu gelebilir kafa topunda. Atabilirim yani. Şimdi Özveri'yi hemen bir deneyelim. Çok kolay. Hadi bakalım. Özveri. İnternet kasması beni bazen çok gıcık ediyor. Hiçbirine tutturamıyorum. Al mesela şu anda evet. Tara aksesuar bastı. Geçti. Böyle oynanmaz ki bu oyun. Aa, gel. Gel, ne yapıyorsun? Niye internet kasıyor da bunun konuşması kasmıyor? Hiç anlamadım. Aa, Tara. Ay, yakaladı. Gel buraya. Hayır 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 hayır, ölme. Ölme. Oho, bittim ben. Bittim. Ben interneti kapatıp açacağım ya. İki yedik zaten. Tamam. Wi-Fi'yi kapatıp açtım, çalışır belki. Açıl. Açıl. İnternet niye bağlanmadı? Ha, tıklanmamış. Oo, yeni günlük görevler falan. Hadi. İnternet geldi, niye sunucuya bağlanmıyor? Ha. Ne yeni ne yeni?
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Eğer şey olursak yani kırk aboneye ulaşırsak bir çıkartana kadar sakız yedim videosu gelecek. Sakız çiğnedim. Bir çıkartana kadar. kırk abone olursak. Colette'i deneyemedik ya. kırk abone olursak yani öyle bir sürpriz video gelecek. on abone, dokuz abone kaldı. Ben kal... Heh tamam daha iyi. O kadar iyi değil de. Heh. Çok da kasmıyor. İyi, çok rahatım. Tik. Evet, çok kasmıyor dedim mi şu anda. Search sakın oraya gitme. Search Protector öldü. Özveriyi kullanacağım. Gel buraya özveri. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey anlamadım ben ya. Çok gıcık oldum. Gerçekten ama niye kullanamıyorum? Üf. Ben de kullanmam ya. Neyse burada kullanacağım. Kasmazsa. Cine çıkıyor ya. Ben çok şanslıyım. Cin çıkar, destansı bile çıkaramıyorum. Gizemli çıkarıyorum. Gelme. Cini öldüreceğiz. Ah. Au. Tamam hadi gol yedik. Hayırlı olsun. İlk golü attılar. İşte. Hadi. Hadi gelin. Ben süper saldırım iki kat daha hasar versin isterim. Bu nasıl bir maçtı şimdi ya? Colette ya, Colette. Tüm haritaları deniyoruz ya. İnternet çok kötü. Hadi bakalım. Ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Gerçekten çok kötü bir harita.
Yok, yok artık böyle bir şans da yok ki. Hayır, ölme sakın. Yardım edeyim ben sana, dur. Gel buraya. Ne haber? Keçu. Adım Keçu'ladım valla. Keçu diyor ya. Keçu nedir? Özel gücünü basınca diyor. Dur gel buraya. Heh, tamam. Keçu. Benden kaçma diyor. Kaçamazsınız ki zaten. Sakın bu ölürse oyun, oyun felaket değişir dedim ve değişti. Ya ses. Demek ki. Adamları keçulama vakti. Değil. Hadi vur bir tane. Heh. İşte bu. Bir yıldız farkla kaybetmem ben. Keçuleyeceğim ben. Ölme, boşa gider hakikaten. Öldüm. Evet. doksan iki yüz. Pit stop. Of, çok zor, çok zor, çok zor. Evet, şimdi de oyuncu bulamıyor. Oyuncu kafayı yedi. Ha, bir tane. İki tane açıldı. Ben kıpırdamayacağım biraz. Acaba ne olacak? Bak Dynamike geldi. Vuruyor da. Onların kafası Aa, azaltıyor bizimkiler de. Kim azaltıyorsa çok az azaltıyor. Tek mermisi yoktu herhalde. Ha, kırk beş saniyede. Kim azaltıyor bu? Onların kasasını? Ha şeymiş. Tik işte, tik nasıl bu kadar az vurur ki? Çok gıcım bazen şu Colette'ye. Keçu. Gel buraya, keçulayacağım seni.
Geldi başkanlığın videosu oldu bu bildiğin. Catch'layacağım şu kasayı. Aksesuar basacağım. Catch you vakti. Catch you. Saklan. Hayır yokum ben burada. Hayır yokum. Aa! Ne yapıyorsunuz ya? Rahat bırakın bir insanı. Colette'yi maxlamak istiyorum artık ya. yedi, sekiz, dokuz. Çok az kaldı. iki seviye. Catch you vakti yine. Öyle bir catch'layacağım ki. Şimdi beni catch'lıyordu. Heh. Barley'i çok güzel catch'ladım ama. Bak. Kim vuruyor bunu? Catch you vakti. Catch you. Ya kaybettik. Kısacası anladınız siz özelliği. İki kat hasar vuruyor. Canı, canı çok az olanlara daha fazla vuruyor. Ha bu hacı de hacı de hacı de. Zıpla sen bir böyle. Yeni karakterimizi de deneyelim. Videoyu kapatalım. Kolumu verin mi? Anlamadım hiçbir şey. Neyse ben içeri girmem. İçerisi tehlikeli. Sihirli lamba ateş etmiyor. Kime vurduysam az önce. Uykulu uykulu. Oh. Kasmıyorsun bir, bir zahmet kasma ya. Hah, hah. Ya, hayır. Al işte. Emz'de şu anda bir sıkıntı yok. Bende kasıyor sadece. Emz bayağı rahat oynuyor. Şu anda ben de olacağım Brock peşinde. Max de peşinde. Hello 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 hello. Baksana Max korkudan kaçtı. Gel buraya. Hadi gel. Hadi şekil. Hadi. Ha. Hadi hadi hadi.
Thank you. Oh, oh, iki bin iki. Neyse, Gene'yi de denedik. Şimdi biraz serbest atış yapalım. Serbest atış ne yapsam? Salon kol ver search. Hesaplaşma haritasında hiç denemek istemiyorum. Genie, Gene'yi denerim de internet kastı için kaybederim. Mantıken burada da kaybetme şansım var. Neyse. Yapacağız yapabildiğimizi. Drink up. Bir canı kaldı daha demin adamın. Bu, bu, bu Leon bizim kasayı patlatacak. Vurmuyorum ya, vurmuyorum gerçekten. Heh, zıpla. İnternet kassa bile hızlı gidelim diyeceğim de gidemiyorum ki. Konuşuyor bu sadece. Öl Max. Oho, aksesuar basıyorum, ışınlamıyor. Ben de yardıma geliyorum. Bekleyin. Yavaş yavaş. Ah diyorum. Gariban search. Search and search. Search. Hadi ışınla beni. Duvardan niye geçmedim ben? Ya yok artık ama ya. Gerçekten yok artık. Duvardan geçme diyor. Arkadaşlar mister P Max'la San Max'la karakter çıkartacağım ben. Maç kazandım. Yüzde yetmişini kaybettik ya. Uf ya. Poco ne yapıyorsun? Öldüreceksin sanki. Oho. Oyun bitti. Oyun oyun kaybettik. Kaybettik. İçten vuruyor ya.
Oho, kaybettim. Oh, öldü. Aksesuar basan Poco. Al işte. Heh, öldür şunu Poco. Çok güzel. O kafayı sakın. Evet. Kasanın durum yirmi altı, yirmi iki. Kırılmak üzere. Daryl'ın ne yapmaya çalıştığını anlayamadım. Allah Allah. Arkadaşlar ya. Bir dakika. Evet, yenilgi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dur. Bir de unutmayın yine kırk abonede bir tane şeyimiz olacak. Adı neydi? Ha. Bir çıkartana kadar sakız çiğnedim videosu. Ayrıca bir tane arkadaşımız çekiliş var dedi. Gelsene de, gelmek ister misin dedi. Ben niye ne çekiliş olduğunu hiç anlamadım ama o da yorumlarınıza bakıyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.